Değerli dostlar, bilim dünyasında umut veren yeni bir gelişme var. Artık kanser henüz vücutta belirti göstermeden üç yıl öncesine kadar tespit edilebiliyor. Nasıl mı? Kan dolaşımındaki tümör D N A'sını algılayan özel bir kan testi sayesinde. Bu test genetik mutasyonları analiz ediyor ve daha hastalık başlamadan sinyalleri yakalayabiliyor. Araştırmalarda bazı kişilerde bu tümör D N A'sı teşhisten üç yıl önce kanda saptandı. Bu erken teşhiste devrim anlamına geliyor. Çünkü kanseri ne kadar erken yakalarsak tedavi şansı o kadar artıyor. Bu yönteme çoklu kanser erken tespit testi deniyor. Henüz F D A onayı almadı ama bilim insanları gelecekte bu testlerin elliden fazla kanser türünü erken evrede belirleyebileceğini söylüyor. Kolon, prostat, meme, lösemi gibi hastalıklar artık çok daha erken fark edilebilecek. Yani bilim kanseri yakalamak için yarışıyor ve kazanmaya çok yakın.